Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube'a kalıcı olarak geri döndüm arkadaşlar. Yanımda kim var bakalım?
İpek.
Evet arkadaşlar, yanımda İpek var arkadaşlar.
Merhabalar.
E, oyunda ismi Kartanesi İpek, haberiniz olsun.
Şu anda ben bir meleğim.
Evet. E, şimdi biz bugün Roblox oynuyoruz. Oyunumuzun adı Sonic Morph. Yani Türkçesi Sonic bulmaca diyebiliriz. Şimdi ben daha oyunu bilmiyorum.
Melek.
Bana İpek bugün oyunu öğretecek bu videoda. Birazcık da oynayacağız.
Melek ilk önce başla.
Nasıl oluyoruz şimdi burada? Ve Sonic.
Şimdi e, Melek, gördüğün gibi kenarda bir tane e, Sonic var, gördün mü?
Evet, gördüm bu kaç tane şöyle, evet.
E, o Sonic'e bastığında buradaki bütün Sonic'leri görüyorsun. Orada Ray var, Hard var. Hard'lar zor bulunanlar, Ray sıklıkla bulunamayanlar gibi. O şekilde.
Easy'lerde çok bulunanlar.
Evet. Şimdi ben sana ilk önce bir tane karakter benden hediye olsun. Gel burada.
Tamamdır, geliyorum bir saniye. Neredesin? Buradasın.
Şimdi e, önünde gördüğün Sonic.
Sonic böyle, evet.
Normal Sonic. Evet. Buna basılı tut Melis. Bas, basılı tut. Şimdi sana o geldi. İstersen onu giyebilirsin.
Tamam, ben buraya gelip o zaman bunu giyiyorum.
Evet. Easy de. Evet. Ona bastın, şu anda giydin onu.
Evet, ben şu an giydim bunu.
Devam edelim. Şurada bir şey var. Bu ne bilmiyorum.
Allah, ben atladım buraya. Şimdi buradan nasıl çıkacağım?
E, suda mısın?
Evet.
Çıkabiliyorsun, sorun yok onda.
Zıplayayım mı?
İki kere zıplarsan daha yukarıya.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Evet.
Bayağı ağacın tepesine çıktım. Ben bir yerde duramıyorum arkadaşlar.
Aa, bir tane daha Sonic buldum galiba.
Aa, gene atladım. İn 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 in. Neredesin kız?
Melis, e, başlangıca gel.
Neye dönüştün?
Hani orada bir tane Sonic bulmuştuk ya. Onun aşağısına in.
Tamam, geliyorum geliyorum. Nereye?
Melek var ya benim.
Şuradayım.
Meleğim ben. Gel oraya, orada bir tane daha Sonic var.
Geliyorum bir dakika.
Buldum da ben almışım.
Allah. Arkadaşlar ben bir oyun kastığı için bu arada bir türlü alışamadım bir an.
Evet, çok kasıyor. Çok kasıyor oyun.
Tamam. Şimdi geldim. Basılı tutayım tekrar değil mi buraya?
Evet, basılı tutuyorsun. Ay çok.
Basılı tuttum.
Benim biraz kasıyor, kusura bakma.
Buna ginger, ginger diyeceğim değil mi?
Ginger, evet. El Robux. Aa, bu paralıymış lan.
Paralıymış bu arkadaşlar. Biz de daha oyunu yeni öğreniyoruz. Şimdi asıl işimiz ne? Ne yapacağız şimdi biz?
Şimdi biz burada Sonic bulmaya çalışacağız. Gel, e, şimdi ayrılalım. E, Sonic bulalım. Tamam mı? Sonra yine burada burada buluşalım, tamam mı?
Her yeri gezebiliyoruz. Her yeri bu gezebiliyoruz. Tamam. Her yeri gezeceğiz şimdi arkadaşlar. Sonic bulmakmış amacımız.
Yani böyle Sonic'ler var. O Sonic'leri bulacağız. Dokunacak mıyız üstlerine?
Evet. Böyle mesela burada basılı tutacaksın, geliyor zaten.
Basılı mı tutacağız?
Ben Sonic Sonic'i, e, Snow Sonic'i almışım.
Bunlar mesela paralı.
Şurada bir Red Sonic var. Ona, ay.
Sonic'ler nasıl belli ediliyor?
E, böyle hani yuvarlaklar falan var ya.
Evet. Evet.
Başka şekilleri de var. Onlara basınca falan.
Spider-Man kafası gibi var mı?
Evet, Spider-Man kafası da var.
Ben buldum ondan bir tane.
Evet, onu ben de buldum.
Aldın mı sen onu?
Evet, onu aldım.
Ya keşke bana verseydin. Ben onu gördüm. Bas, gereksiz bir şeydir diye almadım.
Aa hayır, ben onu önceden aldım.
Ben az önce de gördüm onu.
Red Sonic varmış. Bakalım almış mıyım? Evet.
Çok bence güzel bir oyun değil ya. Yani güzel görünmüyor.
Baş, evet biraz kasıyor, yoksa eğlenceli de. Ee, şey en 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 başa gelirsen görebilirsin.
Zıplayamıyoruz ya.
Bu arada ağaçların üstünde her yerde olabilir. Kritik olan her yerde. Bu arada bu bir, bir de büyümüş hali, biliyor musun?
Evet.
Büyüttüler bu, bunu. Aa, bir tane pembe buldum. Red Sonic herhalde. Ay, Pink Sonic. Ay dur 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 dur, dur düştüm.
Ben de düştüm.
Suda biraz ara, arayalım çünkü suda da oluyor.
Ben gene düştüm. Ben çıkamıyorum ki.
Evet, biraz zor oluyor. Böyle dönerli yerler var.
Geri geri geri. Heh. Hayır.
Dönerler, döner, dönen yerler var. Oralardan oynayabilirsin.
Arkadaşlar ben bir alışamadım. Ne oluyor bana ya?
Bak şurada bir tane dönen yer var ya. Dur. Durmuyor ki, dur.
Çık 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 çık. Çok geldin, çok geldin. Heh. Şurada gördüm. İnşallah hala oradadır.
Hayır, hiç yeri değişmiyor.
Burada.
Bakayım. O, onu almış mıyım ben? Bakabilir miyim bir?
Geldi.
Aa, bir dakika. Neredesin sen?
Dur geldi. Nerede? Rare.
Dur bir bakayım.
Zor bulunanlardan bulmuşum.
Aa, onu o, o bende de varmış. Aa, bende yarasa Sonic varmış.
Bir tane daha buldum ben.
Kafası olmayan Sonic varmış.
Ben bir tane daha buldum.
Neyi bakayım?
Bak.
Hangi? O normal Sonic almıştık ya, bir daha alamazsın onu.
Ha. Tamam. Güzel oyunmuş aslında ya.
Ben ben yarasayım bak. Siyah renk yarasayım. Beni görmüyor.
Ben Spider-Man'im niyeyse.
Aa, şurada bir şey var.
Gezelim bakalım. Bu ne? Bu da Sonic olabilir mi?
Evet.
Alvin Sonic.
Alvin, Alvin Sonic mi? Bakayım.
Geldi. Bu ne ya?
Aa, bir dakika, o bende vardı galiba. İkimiz de onu olursak çok eğlenceli olur.
Hard'lardan değil. Nereden? Easy'lerden herhalde bu.
Easy'lerden mi? Easy de mi?
Ben de bilmiyorum ki şu an.
Ben de.
Bir şey oldu ya.
Aa, karakterini çıkardım.
Error verdim, geri geldim.
Bakıyorum ben. Orange Sonic.
Sen alabilsem ben şunu.
Adı neydi?
Bir dakika abi. Heh. Dur nerede? Easy'lere giriyorum. Easy hiç yok. Baksana benim easy'ler gözükmüyor.
Aa, Alvin Sonic Easy'deymiş.
Easy'm gözükmüyor ama benim.
Ben de bir sürü Steve Sonic de varmış.
Bende easy gözükmüyor arkadaşlar. Gözükmüyor bende easy.
Tamam ben bir çıkayım. Dur bir. Morplara bir, morptan bir çıkayım. Bir daha bak.
Çıktın mı?
Hmm, evet.
Bende easy'ler hala gözükmüyor.
Az önce gözüküyordu ama.
O rare'lar.
Hmm.
Gözükmüyor.
Olsun. Ne yapayım?
Abi gözükmüyor abi.
Birazdan gözükür. Bu arada ben bir tane gördüm. Umarım onu almamışımdır.
Ay.
Aa, yukarıda bir tane var. Şapka Sonic galiba. Dur.
Hayır hayır. Ben de buldum onu.
Aldın mı?
Almadım daha, düştüm çünkü.
Yanıma gel.
Düştüm çünkü. Gene düştüm.
Aa, alacağım. Aa, çıktım çıktım çıktım. Çok az ilerle. Aa, olmadı.
Gel şuraya. Çık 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 çık.
Evet, biraz ilerle.
Hayır. Ya çok kasıyor.
Oturdum oturdum. Rick Sonic'miş. Bakalım.
Ah.
Aa, Rick Sonic almışım ben. Ben niye bütün şeyleri alıyorum?
Abi. Evet.
Aha bir tane.
Ya benim easy'ler gözükmüyor. Sorun orada ya. Gözükmüyor. Ben kullanamıyorum easy'dekileri.
Ne?
Ben kullanamıyorum İpek easy'dekileri.
Aha girdi. Girdi.
İki...
Easy bu. Easy bu.
Hayır.
Easy bu.
Bak easy değil, rare bu.
Ha.
Allah Allah.
Mele Melis.
Sinirlenmiyoruz. Ben bir tane daha gördüm.
Melis bir baksana.
Karşıda.
<laughs> Domino Sonic buldum.
Nasıl çıkacağım ben şimdi oraya? Bak gitti, benden önce alacak şimdi onu.
Nereye bakayım? Aa, sen hala alabilirsin onu, sorun yok.
Ha, alabiliyor muyum?
Bu arada şelalede bir tane var. <gasps> Yanımda şeytan Sonic var.
Çık çık çık. Çık abi, çık abi, zıpla. Şuna zıplayayım ilk. Buna zıplayalım.
Benim...
Tırmanıyor muyum buna? Evet. Tırmanıyormuşuz.
Ben suda biraz arayacağım çünkü suda da oluyor. Aa, şuna çıkacağım. Sen şunu gördün mü? Çık şuna.
Neyi?
Buna çık.
Bir dakika, ben şuna çıkmak istiyorum ama beceremiyorum.
Aa, ona ben çıkayım mı?
Ben çıkmak istiyorum şu an. Heh, çıktım.
Tamam çık hadi. Hadi zıpla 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 gitsene. Hadi dön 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 dön.
Evet evet evet. Heh, tamam tamam. Tamam kanka. Baldi Sonic mi?
Dön. He?
Baldi Sonic.
Bakayım.
Baldi Sonic geldi. Red, bunlar hala gözükmüyor. Baldi Sonic burada mı?
Barley.
Bal, Baldi.
Hmm. Baldi. Ben bir bakayım.
Benim easy'ler gözükmüyor İpek.
Baldi Sonic Easy'de de.
Gözüküyor lan, gözüktü gözüktü gözüktü.
Baldi Sonic Easy'de sen neredesin?
Ben şu an easy'lerdeyim kanka.
Hayır hayır. Ba e, neredesin şu an?
Ha şu an ben tepedeyim.
Beni de oraya alsana. Dur ben de geliyorum.
Gel. Baldi Sonic burada mı bakalım?
Hemen haritaya giriyorum. Hangisindesin Melis?
Baldi Sonic burada değil galiba.
Bir çıksan. Aa, hayır, Baldi Sonic burada. E, Easy'de.
Aha bak burada da bir tane var.
Baldi Sonic o işte.
Baldi Sonic değil o İpek.
E, az önce bir.
Baldi Sonic'i başka yerden aldım ben.
Orada mı?
Hayır, başka yerden aldım.
Sonic yükleyebilir miyim kendi tabletime?
Ahmet Ayın geldi arkadaşlar, kusurumuza bakmayın.
Healer Sonic.
Alacağım ben onu abi ya. Net kalk taktım yani kafaya, alacağım.
Of, ben onu bulmak istiyorum. Neredesin sen ya?
Ya şu turuncu şeyler yok mu? Tepesine çıkıyoruz böyle.
Bir sürü var. Başlangıcın olduğu yerde.
Başlangıcın olduğu yerde. Bu arada arkadaşlar bu videoyu elimizden geldiğince uzun tutmaya çalışacağız.
Dur geliyorum.
Cidden.
Bir tane şey buldum. Bir, dur dur. Geleceğim ben orada.
Aa ya gene düştüm.
Buzlar var mı yanında?
Ne?
Hmm, yanında buz var mı?
Ne buzu İpek ya?
Yani suyun orada buz.
Yok buz. Bu var işte bir tane. Sinirlendim şu an, çıkamıyorum. Çık lan şuraya.
Aa.
Çık, sinirlendim, çık.
Witch Sonic buldum.
Çık şuraya. Of arkadaşlar kanser ediyor bu oyun.
Ve Witch Sonic'i de. Sinirim bozuldu.
Hadi. Hadi kardeşim.
Sudan geliyorum.
Hadi yavrum hadi. Hadi. Hayır hayır düşme. Ya bıktım. Tövbe et ya Rabbi. Videoda korkunç anlar gerçekleşiyor.
Melis seni bulmaya geliyorum.
Hadi. Ya çık artık da. Çıktım.
Neredesin Melis?
Ya başlangıcın olduğu yerdeyim.
Başlangıcın olduğu yere geldim.
Orada bak köprü var bir tane bana doğru.
Bu arada Spider var ya.
Evet.
Spider'ın altında Yıldız Sonic var. Denizin üstünde.
Heh.
Star Sonic.
İpek bir dakika. İpek bir dakika. Çok önemli bir yerdeyim şu an.
Çıkamıyorum.
Ver bende bu.
Çıkamıyorum.
Buradan uçmam lazım.
Bald Sonic mi? Yarasa Sonic.
Evet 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 evet. Hayır.
Çıkamadım.
Abi tam daha bir şey buldum. Şaka gibi buldum. Çık çık. Çık da alayım.
Ne al, ne buldun?
Siyah bir tane halka var bak. Hacker Sonic.
Aa, dur orada. Dur orada, dur orada. Yanı, orada dur, geliyorum.
Hacker Sonic lan. Bir dakika. Nerede bu Hacker Sonic? Burada.
Hmm, Melis.
beş tane oldu bende. Şu başlangıç var ya.
Başlangıç, dur geliyorum başlangıç.
Gel başlangıca.
Reset çekersem orada bulamayacağım.
Hayır.
Dur, reset çekiyorum.
Çekme reset.
Neden?
Çekme lan.
Neden?
Lan dedim, kusura bakma. Çekme bence reset.
Neden?
Bu, bu Sonic bayağı zıplıyor yalnız.
Evet, o Hacker Sonic. Neredesin?
Baldi'yi aldım. Bir dakika İpekçim. Zıpla. Hayır. Heh, hayır.
Çok kasıyor.
Heh, heh, heh. Farmer Sonic bir tane daha buldum.
Aşırı kasıyor şu an.
Bunu da buldum. Oha, bir tane daha buldum. Ben bir sürü Sonic buldum.
Ee, Melis, senin şu bulduğun adı neydi?
Allah. Hacker Sonic.
Hayır hayır, ondan önce.
Farmer Sonic.
Farmer ne?
Çiftçi Sonic yani.
Ha. Başlangıca geldim.
Bak beni tepede görmen lazım. Hacker'ım. Bende altı tane karakter var bu arada şu an. Heh. Metal Sonic.
Hı, tamam seni gördüm de.
Metal Sonic bunu da aldım.
Nerede? Hangisi?
Metal Sonic aldım. Dur bakacağım şimdi. Buradan bakalım. Metal Sonic bu. Vay, çok iyiymiş lan bu.
Dur bakayım bende var mı? Neredesin?
Sonra Rock İzdeyim aynen.
Easy'de misin?
Rear.
Baldi Sonic neredeydi?
Rear'da Baldi Sonic'e ben de ona bakıyorum şimdi.
Baldi Sonic'i sen almışsın. Farmer Sonic miydi? Ne almıştın?
Farmer Sonic bir de.
Hayır hayır. Az önce şimdi ne aldın?
Şimdi ee, neydi? Şu demir demir Sonic.
Metal Sonic mi? Neredesin? Ben de alacağım.
Evet. Dur bakalım buralardan var mı? Bu hardlardan hiç yok. Hardları bulmak zor zaten.
Melis ner neredesin?
Ya gir işte bak, bir tane köprü var. Heh. Bonnie Sonic mi?
Onu alamazsın.
Ha, Roblox, Robux'muş bu. Çok eğlenceli ha bu oyun.
Orada. Karakter bulunca eğlenceli oluyor tabii. Ben de Metal Sonic alacağım şimdi.
Tık karşıya. Tamam. Burada bir şey var.
Hmm, bu arada ben çok yavaşım.
Ben bunu aldım mı? Mario Sonic.
Gidip bir
Mario Sonic bir tane daha buldum.
Hacker Sonic alacağım. Hacker Sonic.
Mario Sonic neredesin?
Evet. Ee,
Mario Sonic. Nerede ya bu? Rear. Clone.
en azından daha hızlı.
Venom Sonic'i bulmak istiyorum ya. Mario Sonic.
Sen benden daha çok fazla karakter buldun galiba.
Rear'da.
Kaç karakter?
sekiz karakter oldu şu an.
Ha,
Sen kaç buldun?
otuz üç. Hala otuz üç. Ben karakter bulamıyorum. Çıldıracağım. Şu bal.
Bu arada arkadaşlar İpek bu oyunu daha önce oynadığı için bir sürü karakteri var. Aha bir tane daha buldum kanka.
Ya sen nasıl buluyorsun? Baldi Sonic nerede?
Orange, Orange, Orange Sonic diye bir Sonic buldum. Bu normal Sonic olması lazım. Easy'lere gelelim. Aynen normal bu.
Orange kırmızı. Hmm.
Orange turuncu turuncu. Aha bir tane daha buldum.
Aha. Hayır sen red. Ha doğru ya.
Vallahi billahi bir tane daha buldum.
Aha Turtle Sonic buldum.
Vallahi billahi bir tane daha buldum burada.
Turtle Sonic buldum.
Hadi zıpla. <laughs> Hayır.
Benim bak şöyle bir şey var. Benim bulduklarımın yarısı zaten bulunmuş.
Ben bir tane daha Sonic buldum da çıkamıyorum şu an.
Yani
Çıkabilsem alacağım o Sonic'i. Ne stresli bir oyundur bu.
ben de ben Metal Sonic'i bulamadım.
Çık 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 çık.
Baldi Sonic'i bulamadım.
Hı, çıktım.
Aha bu ne? Metal Sonic. Metal Sonic.
Arkadaşlar bu video bayağı uzun olmuş olabilir yani.
Metal Sonic de. Metal Sonic.
Evet çıktık.
Metal Sonic de mi varmış bende? Eğer varsa çıldıracağım.
Evet. Hayır. Hayır.
Varsa çıldıracağım.
Arkadaşlar öleceğim şu an ya. Gerçekten bıktım ya. Uf çıkamadım bir şuraya.
Bak Melis, Metal Sonic değil mi bu?
Çık çık. Hayır hayır. Heh. Demon Sonic diye bir Sonic buldum.
Katil, ay, e, şey e,
Bu nerede? Easy'lerde bu.
alınmıyor, alınmıyor. Metal Sonic alınmıyor.
Ben aldım. Ben yüksek yerlere çıkıp nerelerde var diye bakıyorum.
Ha, you found Metal Sonic. Çok şükür.
Bir tane daha buldum galiba.
Aha çubuk bu. Yazar mısın?
Arkadaşlar hemen bir saniye. Evet arkadaşlar e, geri geldik. Şöyle şimdi yüksek bir yere çıkıp buradaki
Bu arada ben Baldi Sonic'i sonunda bulabildim ve yeni bir tane karakter gördüm.
ben de gördüm şu an o karakteri. Zıpladım oraya.
Hayır, yoksun.
Rival Bid. Bid. Neymiş bu ya bu?
O, o Robux'lu değil mi?
Roblox'luymuş. Bir şeyler daha bulacağım.
Ona bakıyorduk zaten biz. Şimdi Melis, ben bir tane buldum buzun üstünde.
Nerede kanka? Girişte misin?
Şu, bak buradayım, Hacker Sonic'im.
Hacker Sonic neredesin be?
Ya arkandayım, arkandayım. Bak burada zıplıyorum.
Ha, gördüm. Neredesin kanka? Tamam gördüm. Nereye gideceğiz şimdi?
Hmm, hoppala.
Son iki tane daha bulalım.
Prison, Prison alamadım, alamadım, alamadım.
Arkadaşlar son bir karakterimizi daha bulalım arkadaşlar. Ee, kapatacağım videoyu. Bayağı uzun oldu.
Abi sen karakter mi buldun?
Allah'ım ben
Alamadım alamadım.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çıkalım. Evet evet ben de alamadım ya.
Hadi gir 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 oraya düş. Düştü mü? Hayır, oraya düşmedi. Hadi.
Düşürebildin mi?
Düşüremedim ama şimdi aldım alacağım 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 alacağım. Düştüm. Düştüm ama indim düştüm indim.
<laughs>
Bu nasıl bir şey? Hadi buraya altın Sonic lazım.
Ama zıpladım.
Buraya altın Sonic lazım. Buraya güzel zıplar. Hacker Sonic'i al. Hacker Sonic güzel zıplıyor. Ee, tamam kolye.
Bu da çok güzel zıplıyor ya.
Evet düştüm. Yanına düştüm.
Evet hadi hadi hadi. Ama ben düşemiyorum işte.
Aldım.
Ben alamıyorum.
Prison Sonic'i aldım. Bakalım abi şurada bir tane.
O hardlardan mı?
Bakayım. Bir dakika. Harda bakıyorum. Backroom Sonic'i aldın mı sen? Bizde varmış.
Backrooms bilmiyorum hiç, bakarım.
Ee, Astronot Sonic, Dark Sonic.
Ha düştüm düştüm düştüm. Düştüm, aldım. Ya bu sıradan Sonic, bundan bir şey olmaz ya. Tamam arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim.
Hayır.
Tam bu buzumuzun üstüne kaldık. Kanalıma yeni dönüşümüzün hatırına yirmi like bekliyorum arkadaşlar bu videomuza. Abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.